Evet arkadaşlar, e, ikinci parta hoş geldiniz. Dealer's Life iki oyununda stratejik alış, satış ve stok yapıyoruz. E, stoklarımızda şu anda üç tane yüksek e, meblağlı, tabi yüksek değil bunlar aslında çok çok düşük ürünümüz oldu. Hatta şunu da hemen kilide alalım ki satışa çıkmasın. Şimdi size ikinci partta değişik bir strateji göstereceğim. Bütün ürünlerimi kilitleyeceğim. Sadece alım yapacağım. Bütün alımlarım dolduktan sonra satış yapacağım. Bakın bunu kilitlemiyorum. Bu çok düşük çünkü. Onu hemen satalım, yer kaplamasın. Ee, sekize yirmi dört. Yani ben on altı tane daha ürün almak, e, alma kapasitem var benim şu anda. on altı tane ürünü stoklayacağım. Son e, yirmi ikiye yirmi dört, yirmi bire falan yirmi dörde geldiğinde elimdeki en düşük ürünlerin kilitlerini çözmeye başlayacağım. Bu şekilde mesela kilidini çözeceğim. Satacağım. Yerine daha yüksek meblağlı bir şey alacağım. Başlayalım isterseniz. E, bu şekilde bütün depomu otuz milyonluk, kırk milyonluk, elli milyonluk ürünlerle doldurmayı ve daha sonra bunları satıp bir buçuk milyar falan kar etmeyi düşünüyorum. Dışarıdan biraz gürültü gelebilir. E, şu an bulunduğum yerden ve şu an akşam saati, iş çıkışı. Aynı zamanda yağmur da yağıyor. O yüzden çok da takılmayın arkadaşlar. Siz oyuna ve stratejiye odaklanın. Evet, başlayalım. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. sekiz yüz doksan. Hayır, almıyorum. Mümkün olduğu kadar en düşükleri alacağım. Ve her günün, mesela bugün yetmiş altıncı ay üçüncü hafta dördüncü gündeyiz. Bugünün en yüksek üç ürününü almaya çalışacağım. Gerekiyorsa bunlardan bir tanesini elerim. Bunu nasıl yapacağım şimdi göstereyim size. Her gelen ürünü almak zorunda değilsiniz. Devam ediyorum. Düşük miktar. Bu da düşük miktar. Bu e, bildiğiniz gibi rehindi. Hiç ilgilenmiyoruz ama bakalım ne kadarmış. altı milyon küsür. Yani boşu boşuna girmeye gerek yok. İstiyorsanız deneyin siz de. Ben çok defa denedim. Hiçbir sonuç alamadım. Hızlı hızlı nasıl geçiyorum onu merak ettiyseniz. Mesela bakalım demek için bire basıyorum klavyeden. Şimdi vazgeçtim. Çarpıyla uğraşmayacağım. Mouse sağ tuşa basıyorum. İlgilenmiyorum demek istiyorsam da ikiye basıyorum. Şimdi bakalım. Evet, bunu zaten satacaktık. Artık bunu neyse satalım. Elimizden çıksın. E, zarar etmeden. Zararına da olsa vereceğim. bire basalım. ikiye. Bakın hiç bugün mesela hiç iyi bir ürün gelmedi. Bugünü boş geçtik. Bakalım ikinci, beşinci günde neler olacak. İyi bir şeye benziyor ama sahte. Eğer fiyatı iyiyse alabiliriz. Ee, burada sıfır vereceğiz fiyatı görmek için. Yani bunun için değmez. İstiyorsanız deneyelim ama sırf emsal olsun diye buna bir milyon iki yüz elli verelim. Çünkü ürün sahte. Yani daha aşağısını ver, versek aslında daha iyi olur da. Yine bir iki yüz elli.
Vermiyor. Bak inada inada bindirdi şimdi. iki milyon beş yüz. iki milyon beş yüze sattı. Devam ediyorum. Sahte ürünü de ihbar ederek devam ettim. Bunu alalım. E, iki dokuz yüz diyelim. Olmadı. Hayır. Aslında alması lazım bu fiyatlara. E, şimdi artık biraz yüksek gelmesi lazım. Aynı şey gibi oldu bu. Arabanız arızalanır da tamirciye götürürsünüz, hiçbir şey yapmaz ya. Benimki de öyle. Sürekli on beş milyonluk yirmi milyonluk şeyler geliyordu. Şimdi video çekmeye başladım. beş yüzler altı yüzlerden çıkamıyoruz. Ama bu birazdan kırılır. En azından bu aralar bir tane yetmiş milyonluk, elli milyonluk o civarlarda bir şey gelmesini umuyorum. Hızlı hızlı devam edelim bakalım. İtibar puanımız da yüksek aslında, gelmesi lazım ama bir milyon dört, beş milyon yedi yüz. Evet. Güzel fiyatı aldık. Bakın hiç satış gelmiyor. Bunun sebebi benim hepsini kitlemiş olmam. Eğer bunu yaparsanız satış yerine müşteri gelir. Yani örneğin otuz tane müşterinin on tanesi satış için, on tanesi, yirmi tanesi alış için geliyorsa hepsi satış için gelecek. Bu da bir depo doldurma taktiği. Gerçekten çok düşük yani ve çok ilginç. Acaba biraz bir milyonluklardan almaya başlasak mı? üç milyon altı alacağız yani mecbur, çünkü şey gelmiyor, ürün gelmiyor. Normalde ben dört milyona çıkmayı planlıyordum. Baksana ne kadar yüksek. Sahte ürün ihbar edelim ben. İlgilenmiyoruz. Hayır, stok yapacağız çünkü. Bu kötü bir durumda. Aslında bunu tahmin etsem dört buçuk falan eder ama değmez. Yine ilgilenmiyorum, ilgilenmiyorum, ilgilenmiyorum. ikiye basarak devam ediyorum bu arada. İlgilenmiyorum. Evet, biraz düş-, şeyi düşüreceğim, çıtayı düşüreceğim. Çünkü gelmiyor gördüğünüz gibi. Ürün gelmiyor. E, bu yüzden çıtayı düşüreceğim. Şunu tamir edeceğiz. Zaten bunu deneme amaçlı almıştık. Görmek amaçlı. Bunları bekletelim.
Yani aslında bu sırada bunlara e, bu şekilde bilirkişi raporları yaptırabiliriz ama değecek herhangi bir şey yok. Şu değebilir. Bu değebilir bir de. Onun haricinde çok gerek görmüyorum. Çünkü zaten düşük yani. iki bin beş yüzden başlayalım kavgamızı etmeye. Oo, bayağı iyi geldi. Bu üçlere çıkacağız. Sanırım şu fiyatlarda bir yerde alırız. üç dokuz yüz. Yani alırken kâr edemedik. Satarken kâr edeceğiz. Yani bak yine bilirkişi raporu hiçbir şey vermedi. Verse belki farklı fiyat gelecek ama bu da parayı tutan biri. Aynı zamanda da koleksiyoncu. Yani bunu istiyor. iki buçuk. Bakalım ortaya ne kadar gelecek. dört yedi yüz elli. Çok ilginç. üç diyelim. Tamamen deneme amaçlı. Yoksa ben buna normalde yok, bu çok gelecek biri değil. Ama ben yine de bunu e, göstermek için size üç buçuğa alayım. Hayır, ona da vermiyor. Yani üç buçuğa aldık ama tamamen deneysel amaçlı. İkilere de ineceğim. Normalde iki milyonluklara inmiyoruz ama hem zaman kaybı hem de kar ettirmiyor. Bilmiyorum. Bugün de ne gelirse alıp satalım. Bir öyle bir deneyelim. Ee, bir alım satım belki yapmıyoruz diye oyunun mekaniği sadece yüksekleri alma. Sen birazcık da şunlara bak diyor olabilir. Ben yapmadığımız herhangi bir şey yok. Güzel. Tezgahları, tezgahları gönderelim. Paramızı alalım. Bu nedir? Olmaz. Yani bir milyonlukları falan da alacağım. Oradan başlayıp yine bir yukarıya doğru gitmeyi deneyeceğim. Çünkü çok çok düşük yani, bu olmaz. Bir teklif verelim, görelim. dört milyon gerek yok. Bunun için itibar düşürmeye. Bunu da alacağım arkadaşlar. Maksat fiyatlar yükselsin diye. Bir iki yüz geldi. Bunu da alacağım. bir milyona. Bakalım fiyatlar yükselecek mi? Bir sanki bir tık bir şeyler var. Ee, bir yedi yüz elli veriyorsan ver lan. Tipe bak zaten. Bıyıklara bak. Yavşak. Yüz çok da aşağıda gelmiyor. iki milyon alırsak yine iyi. Oradan yine bir bir dört yüzümüz falan var. Bunu da alıyorum. bir milyona.
Tamamıyla bunları mal gelsin diye alıyorum arkadaşlar. Başka bir şey için değil. Normalde üçten aşağı almayacağım. Ama böyle oldu şu anda mecburen. Bunu da yaptık. Şimdi şunu yapacaktık. Burada tamirlik. Yani değecek herhangi bir şey yok. Bunlar satılacak. Bunları tutmayacağım. Hemen geri satacağım. Ama önce depomuzu dolduralım. Değil mi? Bunun yerine herhangi bir alış satış şeyi gelmesin. Az önce gördünüz. Bir tane şey ürün için ilgilenmiyorum dedim. Aynı ürün için üç tane müşteri geldi. Bunun yerine elli milyonluk yetmiş milyonluk bir e, satış gelebilirdi. Devam edelim. Bunlarla ilgilenmiyoruz. Bunlar da aslında hiç gelmese olur yani. Bunu ihbar edelim. Alacağım. Tabii uygun fiyata verirse, yoksa mümkün değil. Bir buçuk. Bu iyi bir şey çıkabilir. Çok da değil yani ama. Tam yarısını verirsem vazgeçebilir ama üç beş yüz verirsem anlaşmaya da gidebiliyor. Yani size benim tavsiyem yarısının biraz daha fazlasıyla başlayın kar, pazarlığa. Kavgaya diyorum baksana. Bizim şey usulü, Türk usulü. El ele tutuşup kavga ettiğimiz için işte pazarlıkları öyle yapıyoruz ya. Lan kurbanda bile ya. Hayvanın gözünün önünde var ya. Yapmayın. Hayvan orada duruyor önünde. Veriyor mu vermiyor mu? Bir de el ele tutuşup sallarlar ya elini. Kolu kopana kadar. Ben gerçekten de kolu kopana kadar o pazarlığı bırakmayanı gördüm. Winner yani adam tam bir. Gerçek bir şey. Alfa. O koyuncunun, koyun satan adamın kolunu kopartacaktı neredeyse. Ama adam hedefinden vazgeçmedi. Helal olsun. Ama sonuçta ne oldu? Alamadı koyun. Bir ton birbirlerinin ellerini salladılar. Birbirlerine bakalım alalım mı? Çok az diyorsun. Yani çok fazla diyorsun. Şu fiyatlara falan olursa namusuma lekeyi sürdürürüm. Yoksa yok. Her şeyin bir fiyatı vardır değil mi? iki yüz elli. Güzel bak. Ee, son birkaç günün bütün e, zararını çıkarttık. Üstelik çok da puanımız düşmedi. Hatta hiç düşmedi. Çünkü iki tane aldık ama üç dört tane de polise ihbar ettik.
Bu arada bu K Y K borçları silinmiş. Hatta birisi e, yayın yapmış. Faizlerden e, yetmiş bin lira mı ne öyle bir şey silinmiş. Ya çok sevinmeyin arkadaşlar. O e, sizin vergilerinizden misli misli çıkıyor yani. Ya sağ cepten sol cebe, başka hiçbir şey değil. O yirmi dörtte yirmi dört olduk. Şimdi dediğime geldik. Bakın bunu bırakıyoruz. E, bunu tutalım. Bunu tutmayacağım, yok. Ya da bunu bunu da tutalım, bekle. O zaman şunu tutmayacağım. Sahteler kalsın. Çünkü sahteleri e, satmaya başlarsam müşteriler daha az fiyat vermeye başlayacak ve daha kalitesiz müşteriler gelmeye başlayacak. Az önce dediğim olayı yapıyorum. Stoklarımı doldurdum. Şimdi sadece satış. Tekrar stok boşaltacağım. Bu zaten halihazırda. beş, bunu da verelim. ona üç bu kalsın. Bunu verelim. Yani şu kadar şeyin içerisinden bir, birkaç tane çıktı maalesef. Aslında burada bir dört beş tane çıkması gerekiyordu. Şimdi sadece satış. Bugün büyük ihtimalle sekiz tane falan ürün satarız. İyi fiyata. altı iki yüz elli bizi kurtarır. Güzel. Sen ne diyorsun? Bak fiyat bilmiyor. Ne vereceğini bilmiyorum. O yüzden uçuk miktar yazacağım. Siz de bunu her zaman bu şekilde yapın. Heh. Şimdi nabza göre şerbete döndük. dört milyon beş yüz. Güzel. Ama almadı. Ben aldı zannettim ama almamış. Bunlara çok uğraşmayacağım. Zaten çok bir karımız da yok ama yine de bir milyon, bir milyon kar, bir milyon. Yani fark etmez. Bir şeyi on iki milyona alıp on üç milyona satmakla bir milyon alıp iki milyon arasında satmak, hatta bir milyon alıp iki milyona sattığın zaman bundan on tane falan alıp satabiliyorsun. Daha karlısın mantıken. Çok emin değil. Bakalım profili nasıl ha? Bu fiyatları biliyor. Çok uçamayız. beş milyonda kalalım. Zaten alır büyük ihtimalle. Uçak geçiyor. Acaba çok sesi geliyor mu? Bu parayı tutan birisi. Ya aslında çok vermez de. Uğraşmaya değmez yine de. Yani iyi ki yazmamışım. beş milyon falan yazacaktım. Bunlara beş milyon iyi ya. Müstahak. Sen zengin bir dayıya benziyorsun bakalım. İlgilenmiyoruz dedik. üç küsür diyorsun ama ben burada altı milyon hedefliyorum. Ben nasıl sana üç milyona vereyim?
dört küsür. beş deneyelim bir de. dört iki yüz elli. Parayı tutan birisi. Fazla yüksekte istemiyor. dört iki yüz elli. Tamam, buna dört buçuğa verelim gitsin. Bu da az önce sattım mı emin değilim. Görmedim yani. Biraz inelim. üç yedi yüz. Güzel fiyat. Görüyor musunuz? Sırf alış geldi. E, sat alıcı geldi sırf. Ya işte bu, bu, bu böyle daha zevkli oluyor. Aslında depolayıp arada tamir de ediyorsanız, yani tamiri ben sevmiyorum çok fazla. Yüksek miktar gelmediği zaman. Ama siz tamir edip alayım, tamir edeyim, satayım, sahtesini yapayım falan diyorsanız stoklayın. Elinizdeki stokların en küçüğünden satmaya başlayın. Mesela stoklarınız yirmi dörde yirmi dört olduysa hemen buradan elinizdeki en az karlı, en düşüklerden dört tanesini elden çıkartın. Yerine daha yükseğini alın. Bu şekilde bu şekilde yaparak bütün deponuzu otuz milyonluk kırk milyonluk şeylerle doldurabiliyorsunuz. Devam edelim. Ee, bir iki yüz elli olmaz. Neyi alıyorsun sen bir iki yüz elli? Onun bana gelişi o kadar. Biraz kâr edeceğiz. Bak yirmi yedi milyon. Hala da elimizde yüz on dokuz yüz yirmi milyon değerinde eşya var. Görüyor musunuz? Varlıklarımız bu kadar. Masraflarımız bu kadar. Yani masraflarımızı çok rahat bir şekilde çıkartmışız. Kaç ürünümüz kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, pardon, dokuz, on. on tane daha satacağımız ürün var. Bakın bunlarda da şu parayı vermekten kaçınmayın. Şimdi size göstereceğim. Eğer bunu verirseniz ne oluyor? Bakın yüzde kırk daha fazla müşteri. Eğer burada şu eksi bir milyon üç yüz elliyi görüyor musunuz? Bunun yerine tezgahtarı kullansaydınız bu artı yüzde kırk değil de artı yüzde yirmi oluyordu. Para ödülünü unutma deseniz artı yüzde beş oluyor mesela. Bu tür şeylerde para verin mutlaka arkadaşlar. Fazlasıyla size dönüşü oluyor. Normalde yirmi müşteri geleceğine otuz müşteri geliyor. Bunların birinden kırk milyonluk elli milyonluk ürün çıkabilir. Şimdi artık depom boşaldığına göre bazı şeyleri de kaçırmak istemiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Şimdi onu da göstereceğim size. Düşük. Yok ben. Şimdi bakın buna şimdi hemen teklif vermek istemiyorum. Sadece alıcılarla uğraşacağım ya. Daha sonraya basıyorum. Yine basıyorum. Alıcı geldi. Bunlar sıranın en arkasına gittiler. Tekrar gelecekler. dört buçuk. dört buçuktan aşağı doğru geliriz. Güzel kar bir yedi yüz elli. Yine daha sonra diyorum. Daha sonra ilgilenmiyorum dedim. Yine alıcı geldi. Ee, sekize satarsak aslında daha da çıkar da Çok da uğraştığın zaman hevesin kaçıyor. Çünkü uğraşıyorsun uğraşıyorsun, onun sonunda çekiyor gidiyor ondan sonra. Bir ton küfür ediyorsun arkasından. En iyisi. Baktınız çok gönlü yok, hemen gönderin. Bak uzun saçlı kel dayı. Kerkenes. Bir de yani bu kadar da fiyat vermişsin. Bakın inatçı mısın? Yok değilsin. Bak buna mesela bunu geçiririz. Bakalım ne kadar ne kadar geliyor. üç yedi yüz geldi bak. Şimdi dört yedi yüzden aşağı inersem dört altı yüz. İkisinin ortası bir fiyata. Mesela bunu buna neye göre yaptım? Üzerine tıkladım. Ee, adamın profili ne? Ona göre. Şimdi bakın sadece elimizde ne kaldı? Bu arada ilgilenmiyorum demiyorum. Daha sonraya basıyorum. üç tuşuna basarak. Şimdi bunların içinden en yüksek olanı alalım. Bunu nasıl yapacağız? Baktım. bir dokuz yüz. İlgilenmiyorum dedim. Bu da düşük. Bunun da fiyatı düşük. Herhalde yüksek bir şey de kalmadı geriye. bir yedi yüz. Bu da gerçek çıkmış bu arada. Ama yükseklerden değil. Sahteyi de açalım. Bunu da açalım bu arada. Hepsi elden çıksın. Daha sonra diyorum. Daha sonra diyerek alıcıya geldim. Hiç bakın şimdi sahte ürün satmaktaki en temel kural ne biliyor musunuz? Bir fiyat söyle veya şu fiyat olur diyor ya. Fiyatı hiç kıpırdatmadan basarsanız bu sefer almadı. Beynini yıka, tekrar yap, aldı. Az önce biraz şanssızlığa denk geldi. Normalde oyuna yeni başlasanız şu puanlarınız yüksek olmasa dahi direkt satabiliyorsunuz. Daha sonra diyelim alıcıyı bulalım. Bakalım alıcımız var mı? Orada bir tane yat gördüm. Belki iyi fiyat olabilir o. altı buçuk, sen sekiz de verirsin. Yoksa konuşuruz. Daha sonra şu yatı merak ediyorum. Evet, alıcılar bitti. Bakalım bu yattan ne çıkacak? iki milyon beş yüz. Aslında bunu da vermem de. Evet, bu adama bunu bu şekilde satmamız mümkün değil. Beynini yıka. Bunu anca alsak alsak dört milyona falan alırız. Onu da almak için alıyorum. Çünkü tamamen her şeyi fulldü. Hem sabırsız hem koleksiyoner, hem fiyatını biliyor. Hem sezgileri yüksek.
Bu güzel. Şimdi bunun profilini inceleyeceğiz. Ne demiş? Pazarlığı bilir. Eşyaları tanıyor. Sabırsız. Parayı da çok fazla tutamayan biri ama e, bakalım ne isteyecek. Çok uzaklaşamam. sekiz bin beş yüz diyeceğim. Normalde ben bunlara altı milyondan başlıyorum. Şu an bile riskli. Ama bunu da kaçırmak istemiyorum. Çünkü buradan bir on milyon falan kar edebilirim. Güzel bakın, yüksek, böyle biraz yüksek gelsin ki oyun keyfi çıksın. iki milyon vereceğim ama koleksiyoner de değil. Yani alacak bir yerde evin bir köşesine katacak ablamız. Bunlara da çok girmeye gerek yok. Bir tane daha gelseydi iyi olurdu aslında. Bunların arasından sadece şu on bir milyonluğu şöyle bir onaylatalım. Şu yatı bir tamir ettirelim. Bakalım ne çıkacak. Sadece merak ettiğim için. Geri kalanını zaten satıyoruz. Elimizde tutmuyoruz. Hatta bir açık arttırmayla satış yapalım. bir milyon. Bakalım bir milyon ödemişiz. Tahmini buymuş. Aslında bunu dokuz yüz kırka alabilirmişiz. Bu bize bunu gösteriyor. Bu da aklınızda bulunsun. Aldığınız bir ürünü açık arttırmaya kattığınızda gerçek bedelinin ne kadar olduğunu bu şekilde görebiliyorsunuz. Hızlandıralım. Tam değerine satıldı. Bunu şimdi daha sonra diyeceğim. Buna da daha sonra diyorum. İlk önce değeri olmayanları bir aradan bir eleyim. Veya alışı olanları ki bak mesela daha sonra dedim buna da yine. üçe bastım. iki iki yüz elli. Bu üçten aşağı düşmüyoruz. Rehinleri almıyoruz. Bak bu güzel bir fırsat. Görüyor musunuz? Daha sonra diyorum yine. Bu da güzel bir fırsat. Hem mitsel hem iyi hem sahte hem de fiyatı yüksek. Bakın şimdi bunu alalım. Ne kadar düşük fiyat alacağız? iki yedi yüz elli. Biraz daha çık. üçe gel. Güzel. üçe aldık. yedi milyon. Bunu e, tamir ettirdikten sonra bize ne kadar fiyatı çıkacak? Hep beraber göreceğiz. Evet, şimdi bunlara geldik. üçten aşağı olduğu için vazgeç. Bundan da vazgeç. on altı milyon. Peki ne teklif vereceksiniz? Bu fiyatı biliyor. Bunda da çok fazla uzaklaşamayız. Tahmininden yola çıkacağım. on üç beş yüz diyeceğim. on altıya ne dersin? Ben buna ne dersin peki? Güzel. Yine bir yüksek kalemimiz oldu. Bunu kesin alacağız arkadaşlar. Bunu bırakmayız. Ama ne kadar aşağı alırsak o kadar iyi. Bir analiz yapalım. Parayı tutan. Yani bize bol bol teklif verecek. Bu. iki milyon iki yüz elli diyelim.
Daha fazla uzatmadan zaten ondan çok iyi kar edeceğiz. O kesin. Şöyle geliyoruz. Ee, şunu hemen dur bir dakika, bunu almayalım. Neyi tamir alacaktık biz? Bunu alacaktık değil mi? Evet, bunu alacağız. Bunu kilitliyoruz. Satmıyoruz. Bunu test edeceğiz. Bunu da kilitliyoruz. Bu kalıyor. E, geri kalan normal zaten. Normal rutininde devam edecek. Bakalım. Güzel yüksek şeyler geldiği zaman zevkli oluyor. Yani gelmediği zaman çok e, keyif almıyorsun. Şu an uğraşmak istemiyorum. Daha sonra dedim. Sıranın en arkasına gönderdim. Bunu ihbar ettim ki puanım yükselsin. Çünkü sahte ürün aldık. İtibarımız düştü. Onu ihbar ettiğimizde de ihbar, itibarımız yükseldi. Bu yüksek olabilir. üç milyon sınırında ben bunu alacağım arkadaşlar. Çünkü dükkan masraflarının da çıkması gerekiyor bir yandan da. Yok, hayır. iki milyon alırım ben bunu. Şimdi iki milyon teklif verdiniz. Kabul etmedi. E, beynini yıkadı, yıkayıp tekrardan teklif verdiğinizde aynı fiyatı kabul edebiliyor. Bunda hem bilir kişinin ne kadar yetkili olduğu önemli. Pardon, beyin yıkayıcının. Hem de şu güvenlik var ya. Bu güvenlik e, bakın müşterilerin sabırsızlık değerlerini pasif olarak düşürür diyor. Görüyor musun? Güvenlik ve beyin yıkayıcı. İkisinin aynı anda etkisi oluyor. Yani bir nevi güvenlik tehdit mi ediyor artık? Ne yapıyor? Gasp mı ediyor adamı? Veya arkadan sustalı mı çekiyor? altı yüz altı yüzdür diyoruz. Bunu iki e, almıştık. Bunun yine bir üç beş yüzü var. İki aşağı düşelim. Yanlış tuşa bastım. Ma- mouse'u tam getiremedim. Ondan dolayı oldu. Demek acele etmemek gerekiyor. Bir de mouse'da değil de bir iki üç tuşlarını kullanmak daha garanti. Çünkü orada hata yapma neredeyse imkansız. Bir de eliniz alıştıktan sonra hiçbir şekilde hata yapmıyorsunuz. Bu en sona göndermiştik o halıyı. Fark ettiyseniz sıranın en sonundan tekrardan geri geldi. Kötü durumdaydı. Evet, şimdi bunu onaylatalım bilir kişiye. Bunun da tamiratını yaptıralım. Bakın bunu onaylatmışız. dokuz on bir güzel fiyata satabiliriz. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Kilitleyelim. Çünkü bunu tamir ettirmişiz. E, tahmini fiyatını da bilmiyoruz. otuz milyon da çıkabilir. Bir tur daha dönelim. Bu partı da bitirelim. Part üçe geçelim ondan sonra. Part üçe e, geçmeden önce bakalım bir sürprizle karşılaşacak mıyız? Bunu şimdi daha sonra diyelim, en sona. Aynı, aynı şekilde. Alımları en sona gönderiyorum.
üç milyon altı. Satış. Çok uğraşmayacağım. Şöyle bize bir çorba parası bıraksın yeter. Bakalım. Yani ne vereceğini bilmiyorum. Çok bir bilgisi de yok. Aslında beş de verebilir ki. Belki dört buçuk diyelim. Yüksek fiyat vermekten korkmayın arkadaşlar. Oyun bu yani, ne olacak? Bakın ne kadar yüksek yüksek geliyor. Sanırım dört milyon alacak. Yani itekleyin gitsin, geçirin gitsin. Yani şöyle bir otuz kırk milyonluk bir şey çıksan ya. Yok, sen gelirsin bak. Bakın aynı fiyatı iki defa verdim. Profiline baktıktan sonra. Ve herhangi bir sorun olmadı. Ürünü aldık. Bak güzel. Parayı tutan birisi. Çok fazla uzaklaşamayız. üç diyelim. üç iki yüz elliye falan kandırırız bunu. Evet arkadaşlar, ikinci partın da sonuna geldik. Gün sonuna baktığımızda elimizdeki ürünlerin fiyatları yavaş yavaş yükseliyor. Aynı zamanda da masraflarımızı çıkartacak kadar bazı ürünleri mesela kötü kötüden almışız, satacağız. Mesela ikiden almışız, kaç olduğunu bilmiyoruz. Bunları da arada alıp alıp satıyoruz. İstatistiğe baktığımızda da gayet iyi durumdayız. Varlıklarımız yüz otuz beş milyon, masrafımız bu kadar. Birinci haftanın dördüncü günündeyiz. yetmiş yedinci aydayız. Bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Üçüncü partta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.